Adnan Hocam hep sizinle söylüyoruz, ekrandan da söyledik.
Evet.
Sağlık sektörü önümüzdeki dönemde iş potansiyeli taşıyor ve taşıyacak da.
Bir 20 yıla kadar iki katına kadar çıkacak.
Evet.
Evet, yani hakikaten bütün dünyada da böyle. Yani ekonomi arttıkça sağlığa yatırım artıyor, istihdam da artıyor.
14 bin küsür memur alınacak bu yıl.
Sağlığımıza daha çok. Evet, evet.
Biz Facebook'ta detayları paylaştık arkadaşlar. Hemşirelik mesela 5040, acil tıp teknikeri 1200.
Tabii ATT dediğimiz. Evet.
Hemşirelik ve ebeye çok ihtiyaç var gibi gözüküyor hocam.
Çok, çok daha hemen hemen iki katına çıkması gerekiyor Avrupa rakamlarına göre.
Hı hı.
Bu da yaklaşık 20 yıl demektir. 20 yıl hemen hemen yani işsiz kalmayacak. Ondan sonra da zaten alım sayısı standart olunca ömür boyu iş imkanı olacak.
Evet, yani sağlık konusunda yaptığımız meslekler antolojisini arkadaşlar ben bu projeye çok önem veriyorum. Adnan hocamların desteğiyle yaptık. Biruni Üniversitesi'yle beraber yaptık. İnternet sitemizde bulabilirsiniz. Biruni Üniversitesi'nin internet sitesinde bulabilirsiniz. Yaklaşık 39 bölümü detaylı inceleyin. Çünkü sağlık sektörü cidden iş imkanı taşıyor. Serkan Hocam sen ne diyorsun? Senin öğrencilerde ilgi var mı mesela bu konuya?
Var, yani çok yoğun var.
Hı.
Çünkü artık son 10 yıldır öğrencilerin yöneldiği temel meslek grupları aslında bakarsanız garantisi yüksek olan meslek grupları.
Evet.
Yani riskten kaçınan bir tercih kitlesiyle beraberiz aslında ve bu çok da normal baktığımız zaman.
Evet.
Dolayısıyla sağlık sektörüne yönelim inanılmaz derecede fazla.